İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem ilkeleri olarak belirlediğimiz ilkeler, demokratik hukuk devleti idealimizin özünü oluşturan özgür birey, güçlü sivil toplum kuruluşları, güçlü devlet ve bunlarla birlikte güçlü milli ekonomi hedeflerimizin inşasını sağlayacak temel yapı taşlarıdır. Peki o ilkeler nelerdir? Şimdi dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Birinci ilkemiz tarafsız Cumhurbaşkanı. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Türkiye Cumhuriyeti Başbakan ve Bakanlar Kurulu tarafından yönetilecek. Cumhurbaşkanının hiçbir partiyle bağlantısı olmayacak. Cumhurbaşkanlığı makamı tarafsız ve partiler üstü bir şekilde devleti ve milletin birliğini temsil edecek. Çünkü partili bir cumhurbaşkanının siyaseten taraf olacağı için şekil 1A bugünkü sistem milletin birliğini temsil etmesi mümkün olamıyor, olamadı. Nitekim bunun acısını bugün çekiyoruz. İyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Cumhurbaşkanının görev ve yetki alanı demokrasinin tıkandığı anlarda kurumlar arasından hakemlik vazifesini ifa eden devletin en üst organı şeklinde düzenlenecek. Böylece partili Cumhurbaşkanının meclisimizi etkisiz hale getiren karar ve uygulamalarının önüne geçilecek. Keyfi uygulamalarla elinden alınan yasama gücü yeniden milletin evine, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne devredilecek. Ancak tarafsız Cumhurbaşkanı sadece temsili görevler üstlenmeyecek. Türk siyaset pratiği gösteriyor ki bazı görev alanlarının siyasi tartışmaların dışında tutulması şart. Bu bakımdan siyasi aidiyet dışında sadece liyakatin gözetilmesi gereken, örneğin Genelkurmay Başkanı, MİT Müsteşarı, Diyanet İşleri Başkanı, Büyükelçiler ve valilerin atanmasında üçlü kararname ile Cumhurbaşkanı söz sahibi olacak. Cumhurbaşkanının birden fazla defa seçilmesi durumunda ikinci dönem yeniden seçilmek amacıyla gündelik siyasete dahil olması kaçınılmazdır. O nedenle iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistemde Cumhurbaşkanı yalnızca bir dönem görev yapabilecek, görev süresi 6 yıl olacak. Görevi sona eren Cumhurbaşkanı aktif siyasete dönemeyecek.